Klima kullanmıyoruz. Lavabolarımız açık, duşlarımızı kapattık. Duş alanı. Bu altın temizliyor başkanım.
Hizmetler güzel başkanım. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Daha şey yok yani. Tek başına zaten salon bize ait çok.
Kolay gelsin. Yine başladı. Biz gerekli önlemlerimizi aldık. Her türlü sağlıklı ortamda üyelerimizin rahatlıkla girebileceğini, buradaki tabii maske, mesafe, temizlik koşullarını göz ardı etmemek şartıyla bekliyoruz ve bu hizmetlerimizden yararlanacaklarını hatırlatıyoruz. Geldik, gördük, hakikaten kurallara uyan bir ortamda çalışmalar başlamış durumda. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.